Annesini, babasını, öz kardeşini kaybetmediğiniz sürece ne vakit ki acının bir ucu size dokunduğunda anlarsınız. Öyle demişti Amine annemiz vefat etmeden evvel Ebva köyünde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. Biz babamla bir daha karşılaşamayacağız değil mi anne diye soruyordu ona. Dedi ki Amine annemiz, oğlum Muhammed, her başlayan biter, her gelen gider, her yeni eskir, her taze bayatlar, her güzel çirkinleşir, her yaşayan ölür. Ezeli ve ebedi olan sadece Allah'tır. Oğlum Muhammed'im, yolun bundan sonrasını bensiz gideceksin. Korkma. Allah seni zayi edecek değildir. Rabbimiz böyle yaratmıştır bu dünyayı. Bu dünyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam altı evladını kendi eliyle toprağa verdi. Babasını hiç görmedi, annesini altı yaşındayken toprağa verdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a bunu yapan dünya bize ne yapmaz?